Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Happy Birthday, iyi ki doğdun pastası yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bomba bir video geliyor. Çok güzel. Arkadaşlar kalemimi de aldım. Böyle mantarlı. O zaman geçelim. Arkadaşlar ilk olarak yanlış hata yaptığımda silebilmem için kurşun kalemle yapacağım. Daha sonra üstümden istediğiniz marka olabilir. Ben kesinlikle Sharpie öneriyorum. Ama ya Sharpie ya da arkadaşlar Doppel Faschermeller diye bir şeymiş. Anlamadım. Okunuşunu bilmiyorum. Öyle bir markanın şeyini kullanabilirsiniz. Ben size göstereyim. Arkadaşlar bunlar da çok güzel ama bir tarafı kalın, bir tarafı ince yapıyorlar. İkisini de çok tercih ediyorum. Şimdi o zaman geçelim. Çok uzattık. <laughs> Arkadaşlar şu şekilde en iyi ayarlayabileceğiniz şekilde ayarladım. Arkadaşlar şimdi şuraya şöyle arkadaşlar kat kat çizeceğiz ve birisi daha küçük, yani birisi büyük, birisi daha küçük, birisi daha küçük olacak. Arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar bunda da daha küçük başlayacağız. Evet arkadaşlar, pastamızın katmanları oluştu. Şimdi mumu yapmam için çok küçük bir katman yapıyorum. Ve arkadaşlar mumu da yaktım. Öyle iki tane de kalp yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pasta nasıl olur? Süslü olur. Biz de pastanın tabii bismillah. Biz de pastanın süslerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle hata yaptık. Kurşun kalemle silebiliriz. Arkadaşlar tam ortasından yapmanız gerekli. Ben şey yaptım. Arkadaşlar burada da aralarını şöyle göstereyim size. Oradaki boşluk yerlere yuvarlaklar yapıyoruz. Arkadaşlar bu pastayı doğum günü olan bir arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Çok mutlu olurlar.
Arkadaşlar bu dördüncü katmanı da şöyle bir şey yapmayı planladım. Böyle arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar bunda ise yuvarlaklar çiziyoruz. Ve arkadaşlar pasta nasıl olur? Tatlı olur. Ama dışından da tatlı gözükmesi için tabii ki de küçük bir ağız yapacağım arkadaşlar pastama. İlk olarak iki tane göz çiziyorum. Ve kirpik yapıyorum. Arkadaşlar ikisi de farklı oldu. Şöyle şunu silelim. Ay bugün hiç arkadaşlar kalem tutamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi yaptım. Bu şekilde çizdim. Arkadaşlar daha sonra ne yapacağız? Şu şekilde içine 3 tane farklı farklı daire çizeceğiz ve onları boyamadan etrafta kalanları boyayacağız. Böyle arkadaşlar. Aynısını öbür şeyimi de yapıyorum. Harika oldu. Şimdi de ağız çizeceğiz arkadaşlar. Şuradan da ağzını çizmemiz için böyle. Arkadaşlar şurada kalan şeyi gördünüz. Burada bir çizgiyi çizdim. Şurada kalan küçük yerleri boyuyorum sadece. Evet. Öbür yeri kırmızı boyayacağım. Arkadaşlar buraya da doğum günü pastası diye yazıyorum. Evet. Ve arkadaşlar tamam, şimdi üstünden kalemimizle geçiyoruz şöyle. Arkadaşlar bir saniye bunu. Evet. Hemen yazıyoruz buraya da.
Evet arkadaşlar, daha sonra ne yapıyoruz? Kötü gözükmesin diye kurşun kalemle yazdıklarımızı siliyoruz. Arkadaşlar gülen yüz ağlayan yüz oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ve arkadaşlar kalpteki şeyleri de silelim ve oldu arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar pastada Sharpie yerine bunu kullanacağım. Şöyle bu kalemi kullanacağım arkadaşlar ve ince tarafını kullanacağım. Şöyle. Arkadaşlar çok dikkat edin şuna. Boyayacağınız şeylerin etrafından bazı şeylerde geçmemek gerekir. Çünkü arkadaşlar bazı şeylerde kötü durabilir. Bu pastada da ben öyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya tam olarak 5 like veya daha fazlası gelirse arkadaşlar bu videodan sonra bir tane de hamburger yapılımı videosu gelecek. Evet arkadaşlar, boyuyorum.
Arkadaşlar tabii ki de siz illaki tükenmezden boyamak zorunda değilsiniz. Ben sadece sizlere ve şeyde daha belirgin olsun diye siyah yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi boyama işlemime. Arkadaşlar boya kalemlerim burada. Burada sarı rengimiz arkadaşlar. <laughs> Bir renk alacağız diye bütün renkler fırladı. Evet. Hemen çıkın, ben renkleri alacağım. <laughs> Arkadaşlar burada çok güzel bir tane fosforlu morum var. Ay, mor demişim. Ay, fosforlu turuncum var. Arkadaşlar ateşi de 3 renk yapacağım arkadaşlar. Sarı, kırmızı ve şey. Kırmızıdan çok çok az yapacağım. Ayrıca bir tek çizimi kırmızıyla olacak. Arkadaşlar şöyle. Böyle yapacağım. Böyle. Arkadaşlar çikolata ne renk olur? Kahverengi tabii ki de. Bu nedenle kahverengiye boyayacağım. Bunun kahverengisi bayağı koyuymuş arkadaşlar. Ama ağacın gövdesinin kahverengi rengi. Arkadaşlar bu şeyleri de lila yapalım. Of. Villa diyorum lilaya. Ve arkadaşlar pastamın şeylerini de gökkuşağı renginde boyayacağım. Şöyle. Ve mor. Arkadaşlar şimdi bunları koyuyorum. <laughs> Turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe, mor. Evet. Arkadaşlar yorumlar açıksa başka çizmemi istediğiniz şeyleri de söyleyebilirsiniz. Ama yorumlar kapalıdır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar tam yetiyor. Tesadüfe bakın. Pembe ve mor. Mor ve pembe de olabilir aslında, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sonra da dilini boyamak için kırmızı gerekli. Ve arkadaşlar pastam tamamdır. Arkadaşlar sadece daha sevimli gözüksün diye buradaki kalpte gökkuşağı renginde yine çizikler yapıp onları boyayacağım arkadaşlar. Burayı da renk boyayacağım arkadaşlar. Morla başlıyorum ilk olarak. Bunun moru da bayağı koyu arkadaşlar. Buradaki renkler birazcık koyu. Evet. Arkadaşlar pembem de bitti. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma like atmayı. <laughs> Arkadaşlar bunun içine mavi katmayacağım. Buna karar verdim. Bakalım ne tür bir şeye dönecek ama mavi güzel bir renk arkadaşlar. Maviyi çok severim. Ama en sevdiğim renk siyahtır. Çağla'yla arkadaşlık testi videomuzda da söylemiştim zaten. İsterseniz onu da açıklamada bırakabilirim arkadaşlar videonun linkini. Arkadaşlar mavi olmayan gökkuşağı çok bir şeye benzemedi.
Ama arkadaşlar kırmızısız olmaz kesinlikle. Kırmızı ana rengi diye düşünüyorum ben. Evet ve arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar, bir video daha sona erdi. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Videomu like atmayı unutmayın.